Şekildeki piramitte verilenlere göre E F doğru parçasının uzunluğu kaç birim olur diye soruyoruz. E ve F noktaları bulundukları üçgenlerin kenar ortaylarının kesim noktaları. Bakın şu kenar ortayımı çizdim. Bu kenar ortayımı da çizdim. Bunları çizdiğim zaman ne oluşur? Şurası üç birim, burası üç birim, burası üç birim, burası üç birim. Daha sonra burada A'ya iki A, burada da A'ya iki A oranı var mı? Var. Bu şekilde birleştirdiğim zaman ikizkenar dik üçgen olduğundan dolayı şu uzunluğum ne gelecek? üç kök iki gelecek. Şimdi şunu söyleyeceğiz. Temel benzerlik özelliği. üç A'ya üç kök iki olursa iki A'ya iki kök iki olur. Üçgenimizi de yine gösterelim. Bakın şu üçgende temel benzerlik uyguladık. Doğru cevabımız Bursa. Şekildeki karede bu nokta karenin merkezi olmak üzere bu kareden şu mavi deltoidler kesilip çıkartılıyor ve kalan ikizkenar üçgenlerle kenar kenara birleştirilerek şu piramidi elde ediyoruz. Buna göre bu piramide yüksekliği kaç birim olur diye sorduk. Bakın elimizde ne var? Şurası kaç birim? dört birim. Burası, burası kaç olacak? dört olacak. Yine buralarda dörde dört. Şimdi bizim H'yi bulabilmesi için neye ihtiyacımız var? Şu yüksekliği bulursak yanal yüksekliği şu mesafeyle şu mesafe ne birbirine eşit. E burası sekiz birimse burası da sekiz birimdir. E dolayısıyla bu dört olacak. Bu da dört olacak. O zaman şu uzunluğunda kaç olacak? dört. Bu şekilde birleştirdiğim zaman bunun tamamı dörttü. Bu ayrıttan dolayı yarısı kaç olur? iki. Şu üçgende Pisagor yaparsak yüksekliğimizi bakın otuz altmış doksan üçgeni çıktı. iki kök üç olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. Şekildeki kare E orta noktasından katlanarak bir tane piramit elde ediliyor. Yani A ve D nokta çakışacak şekilde. Buna göre oluşan piramidin yüksekliği kaç birim olur? Şimdi burası dört kök beş ise burası dört kök beş. Burası dört kök beş. Burası da ne? dört kök beş. Bakın şöyle birleştirelim. Tam kenar orta noktaya. Bu kenar orta noktayı da E ile birleştirelim. Hemen şunu söyleyelim. Bu bir eşkenar üçgen. Yüksekliği çizdiğim zaman burası ne olacak? iki kök beş. dört kök beş. iki kök beş. Bunun kök üç katı da ne olur? Şurası iki kök on beş olur. Şimdi buraya baktığımız zaman şu uzunluğumuz kaç? Tam kenar orta nokta olduğu için şurası iki kök beş. Yani burası da ne olacak? iki kök beş. Peki şuradaki uzunluğumuz ne? Buradaki uzunluğumuz da bir kenar eşit. Burası nedir? dört kök beştir. Bakın dikkat edin. dört kök beş, iki kök beş, iki kök on beş. Şu uzunluk bunun kök üç katı. Bu da bunun yarısı. Yani burada oluşan üçgen ne aslında? Bir otuz altmış doksan üçgeni. Yani şurası ne olacak? doksan derece olacak. O zaman burası da kaç derecedir? otuz derece. Şimdi şu dik üçgene baktığımız zaman aradığımız uzunluk buydu. otuzun karşısı hipotenüsün yarısıdır. iki kök on beşin yarısı ne yapar? Kök on beş yapar. Doğru cevap Edirne.
Evet, bu soruyu şuradan yükseklik çizerek de çözebiliriz. Yani şuradan şuraya yükseklik çizeceğim. Ve şurayı birleştireceğim. Şöyle birleştirdiğim zaman bakın diyorum ki şurada bir doksan derece, burada bir doksan derece var. doksan derecem de şurada var. Peki bakalım şuradan yükseklik çizdiğim zaman burası neydi? iki kök beşti. Buradaki uzunluğum da kaçtı? dört kök beş. Şurası da doksan derece. Bakın bu dik üçgenin dik kenarı arasındaki oran ne? bire iki. O zaman şuradaki dik üçgenin de dik kenarları arasındaki bire iki oran bire iki olacak. Yani şurası iki kök beş ise burası iki birim. Şurası da kaç birim olacak? dört birim olacak. Aynı şekilde bakın katlamadan dolayı bakın katlanmamış şekli şurada göstereyim. Burası alfa ise paralellikten bu alfa buraya geliyor. Yani nereye geliyor? Şuraya geliyor. O zaman bu dik üçgende de dik kenar arasındaki oran ne olacak? bire iki olacak. Yani şurası kaç birim olur? bir birim olur. Şimdi şu dik üçgende Pisagor yaptığımız zaman yüksekliğimiz P'nin karesi artı birin karesi eşittir dördün karesinden P kaç olur? Kök on beş. Doğru cevap Edirne. Şekildeki O noktası kare piramitlerin yükseklik ayağıdır. O merkezli karelerde sarı alan mavi alanın iki katı, D A ile A O birbirine eşit ve mavi tabanlı piramidin hacmi on iki birim küp ise büyük piramidin hacmi kaç birim küp olur diye soruyoruz. Bakın hemen yazalım. Ufağın hacmi neymiş? on iki birim küp. Peki. Şimdi bu alan S. Bu alan iki S ise şunu söyleyelim. Tepe noktası A olan piramidin hacmini hesaplamak isteseydik yükseklikleri aynı olduğu için taban alanı üç katına çıkıyorsa çarp ne yazacaktım? üç. Ama ben tepe noktası T olanın hacmini hesaplamak istiyorum. E, yüksekliği de iki katına çıktığı için bunu bir de kaçla çarpacağım ben? iki ile çarpacağım. Buradan aradığımız hacmin altı kere on iki yetmiş iki birim küp olduğunu görürüz. Doğru cevap Edirne. A B C eşkenar üçgeni sarı üçgenler eş olacak şekilde kesiliyor. T eşkenar üçgenin merkezi ise bu eşkenar üçgenlerle oluşturulan piramidin yüksekliği kaç birim olur diye soruyoruz. Peki bakalım. P noktası eşkenar üçgenin merkezi ise şu şekilde birleştirdiğimiz zaman otuz otuz yüz yirmi, yüz yirmi üçgeninden dolayı şurası kaç olacak? sekiz. Buradan yüksekliği çizersem otuzun karşısı hipotenüsün yarısı kaç olur? dört. Demek ki bizim ikizkenar üçgenlerimizin yüksekliği kaçmış? dörtmüş. Şimdi ben bu oluşturulan piramidin şu yüksekliğini bulmak istiyorsam buradaki yüksekliğini buradan kenarortay çizdim, tabandan şurayı birleştirdim. Diyorum ki bakın burası altı ise burası kaç olacak? altı. Burası da altı olacak. Bizden yükseklikler tam orta noktada kesişir. Buralar kaç olur? üçe üç. Peki şu yüksekliğimiz kaçtı? dörttü. İkizkenar üçgen. O zaman buradaki o yükseklik de kaç olacak? dört olacak. Tabanımızda bir otuz altmış doksan üçgen oluştu. Çünkü şu uzunluktan hepsi birbirine eşit ve altı birim. Burada bir eşkenar üçgen oluşturdu. E burası altı ise burası üç ise şu uzunluk üç kök üç olacak.
Şu tam taban merkezine düşeceği için şurası kök üç. Burası ne olacak? iki kök üç olacak. Şuradaki dik üçgende Pisagor yaparsak aradığımız H yüksekliğini ne yaparız? Buluruz. H'nin karesi artı kök üçün karesi eşittir dördün karesinden H'nin kök on üç geldiğini görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. Evet, şekildeki cismin hacminin kaç birim küp olduğunu soruyoruz. Bu şekli bir piramide tamamlayalım. Bakın şu şekilde uzatıyorum. Şurayı da uzatıyorum. Şurayı da uzattık. Şurayı da şu şekilde yukarıya doğru uzattık. Bakın. Yukarıda bunlar kesişti. Peki bakın buradaki uzunluğumuz ne? bire iki. Burada bire iki benzerliği varsa burası da iki olunca kaç olacak? Şuradaki yüksekliğim dört olacak. Şurası da kaç? iki. Şimdi diyorum ki büyük piramitten şuradaki küçük piramidi çıkardığım zaman altta kalan şeklin, cismin hacmi ne yapabilirim? Bu, bulabilirim. Büyük piramidin taban ayrıtı kaç? üç. Taban alanımız neydi? üçün karesi. Yüksekliğimiz kaç? altı çarpı bir bölü üç eksi. Küçük piramidimiz ne? Taban ayrıtımız iki. ikinin karesi çarpı yüksekliğim kaç? dört çarpı bir bölü üç. Peki hesaplayalım. Bunlar gitti. üç kere altı on sekiz. Eksi. Buraya baktığım zaman burası ne yapacak? on altı bölü üç yapacak. Çarptık. elli dört. Çıkardık. otuz sekiz bölü üç. Doğru cevap Bursa. Şekildeki kare piramidin taban ayrıtı ve buradaki yan yüzey yüksekliği dört birimdir. Bu piramit yükseklikleri eşit olacak şekilde dört parçaya bölünüp şu sarılarla yeni bir piramit elde ediyoruz. Bu yeni piramidin yüzey alanı kaç birim kare olur diye soruyoruz. Bakın hemen şunu söyleyelim, hatırlayalım. Bunlar orta noktalar olduğu için üçgende alanda ne demiştik? S, S, beş S, yedi S şeklinde bu alanlar oluşur mu? Evet oluşur. Peki bunları topladığımız zaman ne olacak? on, on altı S. Peki on altı S kaça eşit? Şu üçgenin alanı ne? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden dört çarpı dört bölü ikiden S'nin bir bölü iki olduğunu görürüz. Peki bu şekle baktığımızda bu ikisinin toplamı on S. Bu on S'den kaç tane var? dört tane var. Ne yapar? kırk S yapar. S'miz de bir bölü iki yerine yazarsak şu yan yüzey alanlarının toplamının yirmi birim kare olduğunu görürüz. Tabanında ne var? Tabanında bir tane kare var. O karenin alanı ne? dört kere dört on altı birim kare. Peki yukarıda ne var? Yukarıda da bir tane kare var. Benzerlikten burası bir, şurası iki, şurası üç ve burası da kaç? dört. E şimdi şunu söyleyeyim. Yukarıdaki karenin alanı ne? bir kere birden bir. Peki şuradaki kalan karenin alanı ne? E burası iki birim. Şurası da kaç birim? üç birim. üç kere üç dokuz. dokuz birim kareden kaçı çıkartıyorum? iki kere iki dört birim kareyi çıkartıyorum. E topladığımız zaman aradığımız alan yirmi, otuz, kırk, kırk altı, dört çıktı. kırk iki birim kare. Doğru cevap Ceyhan.